2 gün önce gene buralardaydı. Sayın vekillerimizi temsilen sadece bir selamlamak istiyoruz. İki cümleyle bitireceğim. Çünkü Sayın Bakan'ın vakti çok az. Acıgöl bizim kalemiz. Bizim kalemiz. Kale derken bir savaş yok. Ama şu uzun adam var ya, Recep Tayyip Erdoğan. Bugün sizin bu coşkunuzu Sayın Bakanım oraya iletecek. Diyecek ki Acıgöl dik duruyor. Eğilmeyin Sayın Başbakanım diyecek. İnşallah birlik içinde, dirlik içinde belediye başkanlarımızla, biz vekillerinizle, ilçe başkanlarımızla sizin emrinizde olmaya devam edeceğiz. Bu zamana kadar İsmail Başkan'ın hizmetleri için teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Ercan Bey'le el ele, gönül gönüle, Sayın Bakanlarımla, Başbakanımla, emrinizde, hizmetinizde olmaya devam edeceğiz. Şimdiden seçim gecesi zaferimiz hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.